Fujin'le yeni rekorlara merhaba diyoruz. Kullanmış olduğumuz mafsalı ciketler ve hırsızlar gördüğünüz gibi. Sol tarafta AliExpress, sağ tarafta Fujin Silikon Kurt. Kanalımıza abone olup destek verirseniz memnun oluruz. Şimdi videomuza geçelim. Fujin Yumi ile güzel bir ispendek aldık. İadesini gerçekleştireceğiz. Yaklaşık otuz beş kırk santim bir balık. Hop. Büyüsün de gelsin. Geliyor baba. Oo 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 oo. Bak taşın arkasına da. Oo oo. Büyük levrek.
Levrek büyük.
Büyük büyük levrek büyük. Oo.
Kötek müdür?
Bayağı mavro.
Kötek kötek. Mavroştu. Oy maşallah mavroş.
Büyük mavro. Beni çekme, balığı çek, balığı.
Ha buraya versene bana.
Tutma ipi ha sen.
Dur.
Misine tutma, misine tutma. Çek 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 çek. Bırak ipi bırak bana. Video çekiyor mu lan? Video çekiyor mu?
Oy maşallah. Oy maşallah.
Ne kadar var? Gel abi üstte çek gel. Ha buraya gel abi. Yan çekin yan yan. Balığa bak balığa.
Kol gibi kol gibi.
L R F'de rekor. Fujin Yumi ile.
Ölçelim mi?
Ölçeceğiz onu videonun sonunda. Avın sonunda. Ulan levrek zannettim onu ha.
Anladım öyle. Oy.
Oy. Havyar da yok.
Maşallah maşallah.
Aynen. Süper de bir görüntüsü var. Teşekkürler. Güzel bir istavrit. Karadeniz'de böyle istavritler var mıydı ya? Bakayım sana. İspendek gibi maşallah. Geldi bir büyük trofe daha. Dur oğlum.
Lrf istavritleri. Bir istavrit daha aldık. Bu sefer AliExpress'in Glow bir kurdunu kullandım. Ee, maşallah. Balıklar süper. Neredeyse bir karış olmuşlar. Sıktın kancadan değil mi? AliExpress'in AliExpress kurdudur. Kurdu kapatma. AliExpress'in e, Glow kurduyla güzel bir istavrit daha. Ver bir boy daha geldi. Şuna bak. Ey maşallah. Bir karış neredeyse, bir karış. Aa, tam benlik, tam benlik.
Oha ya. Vatos yakaladık ya.
Oo. Fujin.
Hani iğne de bu adam da vurmaz.
Az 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 indir yere, oltayı kırma. Bu kadar büyük iskorbit mi oldu, bu nedir?
Kalem almaydı anladım.
Oo, bu kadar büyük.
Bir şeyler.
Ayağım kadar, buna bak. Bir kilosu rahat var. İyi çorba çıktı. Aha bak ne geldi. Güzel bir baltabaş karagöz. Fujin yumi ile anında aha çıkarttı yemi. Oy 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 dur dur. Bu hep tiken duruyor. Saçların bozulduysa gel tarayayım saçlarını. Gel gel. Devam. Abi sen nesin ya? Sen nesin? Fujin Yumi ile rekor mu acaba? La bir dur yerinde, bir dur. Ne, ne kadar enerji vardı sende. Neyse senin işini sonra halledeceğiz. Daha video çekmiyorum. Bu son video. Farklı bir balık gelirse ona video çekeceğim. Fujin Yumi ile L R F devam ediyor. Video uzamasın diye mecbur artık daha video çekmeyeceğim. Av sonu güzel bir video toparlarız inşallah.
Dört kere vurdu tabi. Dört kere.
Ne çekiyorsun? Geleyim bir şey.
Geliyor.
Büyük bir şey mi? Yeni bir balık, yeni bir trofe geliyor. Herhalde iskorbide benzer. Evet, iskorbit. <laughs> Küçük de bir şey ya.
Evet.
Fuzuli video çektirdin bize Serhat. Heyecan yaptırdın bize Serhat.
Bu ne kadar kalem vardı öyle?
Bu akşamki L R F ile yapmış olduğumuz avdan sonuç olarak almış olduğumuz verim. Gördüğünüz gibi istavritler var. Bir tane trofe iskorbit, bir tane baltabaş karagöz. Bu burada yirmi ikilikler var. Ve burada da bir tane kırk beşlik güzel bir eşkina var. Avımız böylece bitmiştir. Bir başka avda görüşmek üzere. Hoşça kalın.